Herkese merhaba, ben Yiğithan Erdem. Bu videoda geçtiğimiz hafta SPK tarafından tek halka arz onayı alan şirket Asce Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın incelemesini gerçekleştireceğiz. Gayrimenkul alanında proje geliştirmek suretiyle faaliyet gösteren şirketin hasılat kalemleri bu gayrimenkullerin satışı ve konut kira gelirlerinden oluşmakta. Şirket Gaziantep'te öne çıkan bir firma. Sahip olduğu arsa ve arazilerin çoğu Gaziantep'te yer almakla birlikte Ankara'da, İstanbul'da ve Sakarya'da da konut ve arsalardan oluşmak üzere projeleri bulunmakta. 2022 yıl sonu itibariyle şirketin toplam portföyünde farklı projelerden tamamı Gaziantep'te olan toplam 401 adet bağımsız bölüm var. Söz konusu bağımsız bölümlerden 83'ü satış amacıyla, 318'i ise kira amacıyla tutulmakta. Bunlar tamamlanan projelere ait bilgilerdi. Bir de şirketin hali hazırda devam eden 7 tane projesi var. Bunlardan barak konutları, Pancarlı konutları, Şelale konutları ve Güven Evler 1 ve Güven Evler 2 projeleri Gaziantep'te yer alırken işlerinden en değerlisi Kanyon 1 projesi Ankara'da yer alıyor ve yine 2022 yılı verilerine göre projelerin toplam piyasa değerleri 1,5 milyar TL'ye yakın ve 138 bin metrekarelik brüt satılabilir alana sahip. Şirketin sermaye yapısına baktığımızda mevcut durumda Konukoğlu aile üyelerinden oluşan toplam 5 gerçek kişi ortak olduğunu görüyoruz. En yüksek pay %72 ile Abdülkadir Konukoğlu'na ait. Halka arzdan sonra ise fiili dolaşımdaki pay oranı %25 olacak. Halka arz bilgilerine geçelim. Halk Yatırım liderliğinde gerçekleşecek bu halka arza talepler 27 ve 28 Temmuz tarihlerinde toplanacak. 99 milyonu sermaye artırımı, 66 milyon da ortak satışından oluşan toplam 165 milyon adet payın satılması planlanıyor. Her bir payın satış fiyatı %10.2'lik halka arz iskontosuyla 12 lira 60 kuruş olarak belirlenmiş. Bu da yaklaşık 2 milyar TL'lik bir halka arz büyüklüğüne işaret ediyor. Payların %80'i yurt içi bireysele, %20'si yurt içi kurumsala ayrılmış. Yurt içi bireysel yatırımcıya paylar eşit dağıtım yöntemiyle dağıtılacak. Ayrıca şirketin BIST katılım endeksinde yer alma kriterlerini sağladığını da belirtelim. Finansal sonuçları inceleyecek olursak Ciro 2020 yılında yaklaşık 100 milyon TL, 2021'de 43 milyon TL'ye düşüyor. Geçtiğimiz sene gayrimenkul satış gelirlerinin artmasıyla iki katın üzerinde bir büyümeyle 120 milyon TL olmuş. Geçtiğimiz senenin ilk çeyreğinde elde edilen 50 milyon TL'lik hasılata karşılık bu yılki rakam 4.8 milyon TL. Net kar tarafına baktığımızda da 2020'de 30 milyon, 2021'de 660 bin TL'lik bir kar var. 2022 yılında ise şirketin ilk kez gayrimenkullerinin güncel değerlerini tespit ettirdiğini görüyoruz. Bu sebeple değerlemeden elde edilen gelirle net kar 74 milyon TL'ye çıkmış. Onun dışında bu senenin ilk çeyreğinde de yine karda çok ciddi bir artış yaşanmış. Yine yaklaşık 1 milyar TL'lik yeniden değerleme geliri sayesinde dönem sonu net karda 1 milyar TL olmuş. ASCGYO'nun net borcu halka arzdan önce 148 milyon TL. Halka arzdan da 1.2 milyar TL'lik iyi bir gelir elde edilecek. Bu gelirle beraber net borç eksi 1 milyar TL olacak. Bir de borsaya açık gayrimenkul şirketlerindeki ve ASCGYO'daki piyasa çarpanlarını inceleyelim. Şirketin piyasa değeri bölü defter değeri ve piyasa değeri bölü net aktif değeri halka arzdan sonra sırasıyla 1.07 ve 0.95, Kıyaslama yapmak gerekirse borsaya açık gayrimenkul şirketlerinin ortalama piyasa değeri bölü defter değeri 1.14 ve piyasa değeri bölü net aktif değerleri 0.84. Halka arzdan elde edilecek gelirin kullanım yeri olarak 4 farklı alan belirlenmiş. %52 ile en büyük kısım yapılacak projelerin finansmanına ayrılmış. %12'lik bölümle ilişkili taraflara olan borçların ödenmesi planlanırken kalan kısmın yarısının arsa ve gayrimenkul alımında harcanması, diğer yarısının da işletme sermayesi olarak ayrılması hedefleniyor. Halka arz sonrasında şirket bir yıl boyunca sermaye artırımı, şirket ortakları da yine bir yıl süreyle halka arz fiyatının altından pay satışı yapmayacak. Bunun dışında Halk Yatırım tarafından payların borsada işlem görmeye başlamasından itibaren 30 gün süreyle bir fiyat istikrarı işlemi uygulanacak. Bu fiyat istikrarı işleminde de brüt halka arz gelirinin %20'lik kısmının kullanılması planlanıyor.